Amca bana para vermiyor o yüzden. Neyse dondurmacıya gidip bari burada oturayım. En azından dondurmacı amcaya hakkını sorabiliyorum bir yerde. Şurada saklanacak. O dondurmacı amcam da belki iş istersem beni işe alır. Çok iyi bir fikir ama öncelikle dondurmacı amca gelsin. O sırada evime gideyim ben. Aslında evimde bakalım. Burada vardı. Yatabildiğim yer sadece burası. Yetimhaneye gidip beni bulmuyorlar. Yatıp gelmez. Ay dışarıdaki ses ne acaba ya? Neyse ben çocuklara bakayım şöyle. Ay yerim ben sizi. Çok tatlısınız. Hadi yemek vakti geldi. Yiyelim yemeğimizi değil mi? Sağlıklı olalım. Ye bakalım mamanı. Yum yum yum. Ye. Sen uyu. Sen de gel bakalım. Mamanı ye tamam mı burada oturarak? Neyse ben de biraz dışarıya bakayım. Ben de burada oturayım biraz. Ne yapayım yani? Aa, dışarıda bir ses geliyor ama neyse bakayım bir ya. O ses de ne? Ay o ses de ne? Aa orada bir küçük çocuk var. Aa, merhaba. Beni yetimhaneye alır mısınız? Çok üşüdüm. Gel bakalım hadi. Peki. Hadi geç sen burada. Otur, istediğini yapabilirsin. Aa burada kardeşler var. Çok güzel. Merhaba kardeş. Adın ne? Benim adım mı diyorsun? Evet. Adın ne? Benim adım Sude. Senin ne? Benim de Deniz. Benim oldum Deniz. Memnun oldum Ayşe. Dur kusura bakma ismimi yanlış söyledim. Benim ismim Ayşe. Benim adım da Deniz. Çok memnun oldum. Hadi sana kıyafeti vereyim mi? Evet çok isterim. Hadi beni takip et. Peki. Ama sen beni geçtin. Bana göstermişlerdi. Burada kıyafetler varmış. Evet orada istediğini giyebilirsin. Tamam. Ben bakmıyorum. Peki arkadaşım zaten bakma. Nerede biz arkadaş olduk ya? Aa, burada yetimhanede ne kadar tatlı arkadaşlar var.
Tamam, ben giyindim Sude, geliyorum. Ayşe. Peki Deniz. Hadi çocuklar, yemek vakti, aşağıya inip yemeklerinizi yiyin. Peki bana kim mamamı verecek? Çocuklar, beni tanımamış olabilirsiniz. Ben üstümü değiştirdim. Evet çocuklar, ben ödevlerimi yapayım şuradan, tamam. Hemen çocuklar mamanızı getiriyorum. Ayşe. Efendim. Deniz. Şey bak benim şapkam da aynı seninle. Aa evet, çok güzel. Ben de kumsal yemeğini yiyebilirsin. Biz aynı. Ay, bu kızdan da nefret ettim ama ne yapabilirim artık. İdare edeceğiz. Neyse biraz Roblox'a gir yapayım. Hem Roblox'a girmeyi de çok severim. Aa, Roblox'a gir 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 gir. YouTube'a gir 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 gir. Abla benim tabletim nerede? Masadaydı tatlım. Peki abla. Ama bana da tatlım dememişti. Ama tatlım dedi. Bana her zaman tatlım der. Ay şu tableti çok seviyorum. Tablete bayılırım. Abla ben biraz geziyorum oyun oynayarak. Peki tatlım. Ay gezmeyi de çok seviyorum. Unutmuşum gezmeyi de ya. Neyse çok uzaklaşmayayım. Abla dedi çok uzaklaşma diye. Aa, yeniyorum seni ya. Çok komik. Yeniliyor. Ha. Yenil, yenil, yenil. Aa, orada dondurmacı var. Ben dondurmacıya gideyim bari. Dondurmacı amca, dondurmacı amca. Evet, ne isterdin küçük hanım? Hangi dondurmadan isterdin? Çabuk gel buraya. Hadi, dondurmalar, çikolatalar da bedavaydı. Gel arabaya bin hadi.
Eğer polis çağırırsa seni mahvederim. Tamam mı? Orada dur şimdi. Ben daha çok küçüğüm. Beni vurma lütfen. Lütfen. Ama beni vuracak kesin yine. Bunlara hiç güvenmeseydim keşke. Aman telefon almıştım ama yanımda tabletim de aldı. Her şeyim aldı. Ne yapacağım ben? Ah, şu kutularda bir şeyler var. Ah, burada saklanabilirim. Telefon da var, çekiyor da. Bakayım bakayım. Şurada. Evet, polis mi polis? Polis mi? Burada hemen bir hırsız var. Gerçekten beni yakalamaya çalışıyor. Bakın fotoğrafını çekeyim. Çıkart. O ses de ne? Polis amca lütfen. Başım belada. Peki geliyorum. Lütfen polis amca peki. Şimdi şu telefonumu bakıcı amcamı aramam gerekiyor. Alo bakıcı mı? Evet. Bakıcı teyze. Abla lütfen beni kurtar. Bir tane banka sizin bir tane olduğu yerde. Hemen konumu at. Tamam konum şurada. İşte evet. İşte o da tam. Tamam. Bakıcı abla bak. Ve fotoğrafını da atayım. Bakın. Tam bir tane dondurmacı yer var ya işte, dondurmacı olduğu yerde işte. O ne? Anne. Evet. Geliyorum. Çıktın mı sen? Çıktım çıktım. Geliyorum. Dondurma da aldın mı? Abla dondurma çikolata olmuş mu çikolata? Almış almış. Ben geldim bakıcı abla.
Bak çocuğum sen gitti diye çok ağladım. Peki Ece?
Ama
Ne?
Bu işi yavaştan skvaznak olsun.
Zaten orayı ben açmıştım. Babam kapattı. Anne. Ama sen
Ne dedim?
o senin.
Ne dedim?
Sen dedim bacağım kirli kirli şeye dokunma dedin.
<laughs> Ayağım tekine dokun demedim ben sana.
Dedi.
Ayağım kirlenmese diye.
Hayır.
Tekine bir şey ağrısı. Ayağım buralar mı? Buz gibi. Senin elin buz gibi. Ne? Oh yavaş çiviklemeniz. Oh.
Hayır. Yastığım burada.
Yastığını doldurup yapsın keyfi ya. Yastığını kıracağım böyle.
Hayır bana ne?
Bana ne?
Ben gece gece ama şey yapacağım, kaldıracağım, oraya atacağım, buraya kendim geçeceğim.
İyi
Şeyini atacağım, soğanı böyle taşıyacağım, atacağım.
<laughs> Ben de sen babana salona gideceğim.
Ben de seni böyle atacağım buraya, kendim de buraya gideceğim. Yine gidersen ben de oraya gideceğim.
Ne oldu? Hemen.
Ya doğru yapıyor. Anne bacak bacak yapamıyor.
Oca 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 oca. Ay ama sen istersen önü kapalı.
Of, gideyim artık ya. Evet arkadaşlar ve bugün bir çocuğu kandırdım. <laughs> Ve videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ay bir kafe içmeye gideyim bari. Ay yanlışlıkla yedim. Merhaba. Bakar mısınız? Evet hanım. Evet hanımefendi, ne istemiştiniz? Bir tane kahve istemiştim de. Peki <laughs> tamam. Başka? Bir tane de donut istedim. Peki hanımefendi, donutunuz. Bir şeyiniz geliyor. Geliyor. Şeyde görüşelim, tamam mı? Arkadaşım tamam Ece. Tamam. Şöyle. Tamam, evimde hazır. Biraz gideyim ya, her zaman evde oturmak zorunda değilim. Ay. Ay. Geri gideyim. Hadi ya hadi.
Dur ama köprüden gitmeyi unuttum. Köprüden gidiyorum. Ne oldu? Sonunda almıştım. Evet yani. Bayağı bir zaman geçti ya, yıllar yıllar. Ve yıllar yıllar geçer. Yıllar geçer ve kadın yaşlanmış. Ay sabah olmuş.
Can kıskançım.
Kız. Alo. Feyziye, sen misin? Feyziye geldi mi? Alo Feyziye, internet çıkmıyor ya. Bıktım şu internetlerden. Aa. Bıktım şu internetlerden. Aa. Aa. Feyziye, Feyziye, Feyziye. Bayıl bayıl geliyor. Ay başım başım ya. Bıktım sizden çocuklardan ya. Sizden çektim ne ya çocuklar. Bu çocuklar da çok yaramaz of ya. Bu çocuklardan çektiğim nedir benim ya. Of. Bu çocuklar da bırakmıyor beni rahat of. Şuradan unutmayayım. Ay çocuklar merhaba. Evet Feyziye bakın. <laughs> Evdeyim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle. Durun, dans etmeyi unuttum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için ve kesinlikle like attığınızı çok istiyorum. Bu videoya bayağı bir emek yaptım. Güle güle.